Merhaba arkadaşlar. Arduino derslerimizin bu videosunda fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Diğer bir adıyla metotlar olarak da geçiyor. İsme takılmadan nasıl kullanılacağını öğrenelim. Şimdi arkadaşlar fonksiyonları şöyle düşünebiliriz. Uzun bir kod yazdığınızı düşünün. Yani 100.000 satır veya 1 milyon satır kod yazdığınızı düşünün. Bunlar içerisinde aynı işi yapan kodlar illaki olacaktır. Yani örneğin bir toplama işlemi düşünelim. Yani içerisinde 10 defa ayrı ayrı yerde toplama işlemi yaptınız. Bunları ayrı ayrı yazmak yerine tek bir yerde tanımlayarak gerektiğinde çağırdığımızda işte bu duruma fonksiyonlar diyoruz. Şöyle ki hemen örnekleyelim kendimiz. Süslü parantezlerin dışına, yani setup ve loop'un içerisine yazmıyorum. Süslü parantezin dışına tanımlama yapacağım. Ama şöyle bir bakalım. Setup ve loop. Bunlar da arkadaşlar aslında birer metot, fonksiyon. Yani biz bunları örnek alarak kendi tanımlamamızı yapalım ve açıklamalarına girelim. Şimdi nasıl tanımlamışlar setup'ı veya loop'u? Void demişler. Boşluk bırakmışlar. Bir tane isim yazmışlar. Loop veya setup yazmışlar. Biz de ne yapalım? Topla diyelim. Bir önce verdiğimiz örneği yapalım. Topla diyoruz. Daha sonra parantez aç kapa yapmışlar. Süslü parantez koymuşlar ve süslü parantezi kapatmışlar. Şimdi biz bu kodu gördüğümüzde ne anlayacağız? Çünkü her biri farklı bir anlama geliyor. Şimdi void gördüğümüzde biz anlayacağız ki bu fonksiyon geriye değer göndermiyor. Yani kendi içerisinde kendi gereksinimlerini karşılıyor ve kendi işlemlerini kendisi yapıyor. Ama burası void'in dışında başka bir şey olduğunda yine biz farklı bir şeyler anlayacağız. Daha sonra topla yazdık. Bu ne arkadaşlar? Bizim ismimiz. Yani fonksiyonumuzun ismi. Ne dedik? Biz gerektiğinde çağıracağız. O yüzden işte Ali, Ayşe, Fatma gibi bunun da ismi topla. Daha sonra ne yapmış? Parantez aç, kapa yapmış. Ne yapmış arkadaşlar? Burada parantez içinde hiçbir şey yazmayarak demiş ki ben dışarıdan parametre almıyorum. Kendime lazım olan her şeyi ben kendi içimde sağlarım demiş. Yani dışarıdan herhangi bir şeye ihtiyacım yok demiş. Daha sonra geldik süslü parantez içerisine. Süslü parantez içerisinde de artık bu fonksiyonun yapması gereken işlemleri biz süslü parantez içerisine yazacağız. Şimdi arkadaşlar genel olarak şu an gördüklerimizin ne anlama geldiğini biliyoruz. Hemen bunu bir kullanalım. Nasıl yapacağız? Setup içerisine geliyorum. İlk önce bir seri haberleşmeyi başlatalım. Serial nokta begin diyorum. Parantez açıyorum. 9600 baud rate hızını ayarladık. Aslında arkadaşlar bu da bir metot. Ne yapıyor? Bir tane metot çağırıyoruz. İçerisinde parametre olarak da 9600'ü gönderiyoruz. Arkada işlemleri yapıyor. Burada da biz kullanacağımız işlemleri yapmış oluyoruz.
İndim şöyle aşağıya. Şimdi ne yapalım? Topla bir işlem yapacağız burada. Toplama işlemi yapacağız. Hemen bir işlem yapalım. İçerisinde dedik ki dışarıdan bir şey almayacağız. Bizim her şeyimiz kendi içimizde olacak. Int a diyorum. Birinci sayımı tanımlıyorum arkadaşlar. 15 yazdım. Int b diyorum. İkinci sayımız da örneğin kaç olsun? 20 olsun. İki tane değişken tanımladım. Şimdi int sonuç diyorum. Eşittir a artı b. Ne yaptık arkadaşlar? İki değişken tanımladık ve sonuç değişkeni içerisinde de bunların toplamlarını aktardık. Şimdi biz bu sonucu nasıl ekranımıza yazdıracağız? Yani bu fonksiyonu nasıl kullanacağız? Geliyorum yukarıya. Dedik ki çağırmamız gerekiyor. Nasıl çağırıyoruz? Kendi adıyla çağırıyoruz. Topla dedim. Parantez aç, kapa yaptım. Noktalı virgülü koydum. Şimdi bu şekilde bunu çağırabiliyorum ben. Hemen bir çalıştıralım bakalım bir şey olacak mı? Kodlar yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Ekranımda herhangi bir şey yok. Şimdi biz kodu çağırdık. Fonksiyonu çağırdık. Ama bu fonksiyonu arkadaşlar bir yerde yazdırmak için println'e ihtiyacımız var. Bunu nasıl yazdıracağız? Hemen şuraya geliyorum örneğin. Serial nokta print ln diyorum. Parantez açıyorum. Parantez kapat. Noktalı virgül. Şimdi şu toplayı şöyle mi yapacağız acaba? Deniyoruz şimdi. Kestik bunu. İçerisine aldık. Bu şekilde mi çağıracağım? Yani ekrana yazdırmak için bu şekilde mi çağıracağım? Bakalım. Çalıştırıyorum. Hata verdi. Void diyor arkadaşlar. Use kullanmaktı galiba. Tam İngilizce çeviremiyorum ama burada kullanamazsın demek istiyor aslında. Nasıl kullanacağız arkadaşlar? Biz dedik ki void bir değer döndürmüyor. Biz şu an topladan bir değer gelecek ki onu ekrana yazdıracağız. Ama toplanın içerisinde herhangi bir şey gelmediği için bunu ekrana yazdıramıyorum. Acaba sonucu mu yazdıracağım ekrana? Ona bakalım. Şimdi sonuç değişkenini mi yazdıracağım ekrana? Ona bakıyoruz. Çalıştırıyorum. Ne diyor arkadaşlar? Sonuç bulunamadı diyor. Sonucu tanımıyorum diyor. Yani biz daha önceden görmüştük bunu. Global ve lokal olmak üzere değişkenlerimiz vardı. Biz şu an toplanın içerisinde lokal olarak sonucu tanımladık. Ama bunu setup içerisinde kullanamıyoruz. Kullanabilmemiz için bunun global bir değişken olması gerekiyor. Tamam, bu şekilde de olmadı. Biz bunu nasıl kullanacağız? Şöyle arkadaşlar bunu kesiyorum. Toplanın içerisine gelip yapıştırıyorum. Artık sonuç lokal olduğu için toplanın içerisinde ben bu sonucu toplanın içerisinde ekrana yazdırabilirim. Tıklayalım bakalım. Bir şey yazacak mı ekrana? Tamamlandı ama hala ekranıma gelen bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunu tekrardan bir çağıralım bakalım. Neydi bizim ismimiz? Topla, parantez aç kapa, noktalı virgül. Setup içerisinde topla fonksiyonunu çağırıyorum. Çağırdım. Bakalım bu sefer bir değişiklik olacak mı?
Ne yaptı? 35 değerini gösterdi. Evet, sonunda biz ekranımıza sayımızı yazdırabildik. Peki nasıl yaptık? Burası void olduğu için biz kendi içerisinde serial println diyerek ekrana yazdırma kodunu yazdık. Tabi burada da bunu topla olarak çağırdık. Artık bunu topla dediğimizde ne yapacak? Şurayı çalıştıracak tek tek, ekrana yazdırdıktan sonra bu fonksiyonla işimiz bitecek. Tekrardan olduğu yere dönecek. Bildiğiniz gibi Arduino'da veya diğer kodlama dillerinde yukarıdan aşağıya doğru çalıştığı için bizim kod yapımız ilk önce setup'ı çalıştıracak. Seri haberleşmeyi başlatacak. Daha sonra toplayı gidecek. Hemen geldi topla içerisine. A değişkeni tanımladı, 15 attı içerisine. B değişkeni tanımladı, 20 attı içerisine. Sonucu tanımladı, toplama işlemini yaptı. Ve serial println diyerek de sonucu ekrana yazdırdı. Daha sonra döndü tekrardan buraya toplaya geldi ve aşağıdaki kodları çalıştırmaya devam etti. Şimdi arkadaşlar geriye değer döndürmeyen ve parametre almayan fonksiyonu bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi gelelim void yerine farklı bir şeyler yazalım. Yani artık geriye bir değer döndürecek bizim fonksiyonumuz. Peki ne döndürecek? Bunu nasıl belirliyoruz? Şimdi arkadaşlar daha önce veri türlerini görmüştük. Integer, string, float ve arkadaşlar boolean gibi farklı veri türleri vardı. Bizim fonksiyonumuzda geriye hangi veri türünü gönderecekse ona göre isimlendireceğiz. Ne yapalım örneğin? Int yapıyorum. Ne yaptık? Artık int topla dedik. Yine çağrılması aynı olacak arkadaşlar. Yani topla diye çağıracağız. Burada herhangi bir şey int falan yazmayacağız. Sadece biz ne diyoruz burada? Int'i gördüğümüzde bizim fonksiyonumuz geriye integer türünde bir değer göndereceğini anlıyoruz. Şimdi şunu siliyorum içerisinde. Yine aynı işlemi yaptık. Toplama işlemini gerçekleştirdi. Şimdi bir önce dedik ki bu toplanın içi boş. Geriye bir şey gelmiyor. O yüzden yazdıramıyoruz. Şimdi ne yapabiliriz artık? Bizim toplanın içerisine, şuradan kes yapıyorum. Toplanın içerisine artık bir değer geleceği için ne yapacağız? Onu yazdırabileceğiz. Bakalım olacak mı? Çalıştıralım. Çalıştırdık. Tamamlandı dedi arkadaşlar. 0 değerini verdi. Peki biz 35 değerini neden elde edemedik? Çünkü arkadaşlar şu an geriye değer göndermedik. Biz burada işlemi yaptık ama geriye değer göndermedik arkadaşlar. O yüzden içi boş olduğu için 0 olarak bize gösterdi. Peki geriye nasıl döndürüyoruz? Return komutuyla döndürüyoruz. Return diyorum. Daha sonra da göndereceğim değeri yazıyorum. Evet, return sonuç diyerek artık biz integer tipindeki sonuç değerini göndermiş olduk. Tekrardan çalıştırıyorum.
Ne yaptı? 35 değerini elde etti. Evet arkadaşlar, bu sefer de ne yaptık? Integer tipinde geriye bir değer döndüren fonksiyon oluşturmuş olduk. Burada da return'ü unutmuyoruz. Geriye bu şekilde değer döndürüyoruz. Şimdi gelelim şu parantezlerin içerisine bir şeyler yazalım. Bunu nasıl yapacağız? Integer, yani arkadaşlar gelecek değerin ne olacağını, veri türünü burada tanımlamamız lazım. Integer tipinde bir değer alacağım diyorum şu an ben. Ne olsun? Örneğin A olsun, aşağıda kullandığımız harfleri yazalım. Bir de diyorum ki iki tane alsın parametre, int B olsun. Yani sayılarımı artık kendi içimde tanımlamayacağım ben. Dışarıdan tanımlayacağım diyorum. Geldim üst tarafa. Dedim ki int değer 1. Yani buraya gönderdiğimiz sayıları A, B diye karşılayacağım. Ama gönderirken ne olduğu önemli değil arkadaşlar. Yani isimleri aynı olmak zorunda değil. Değer 1 dedim. Ne olsun? 50 olsun. Int değer 2 dedim. Örneğin 18 olsun. İki tane sayımı tanımladım. Hemen şuraya toplanın içerisine geldim. Değer 1 virgül değer 2 diyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapmış olduk? Bizim geriye integer türünde bir değer göndereceğimizi biliyoruz. Ve parametre olarak da iki tane değer alacağım. A ve B isminde. Bunların veri türü de integer. Şimdi gönderirken topla dedim. Parantez açtım. Sıralama aynı olacak arkadaşlar. Yani biz birinci sırada A değişkenine değer 1'i atayacağız. İkinci sırada B değişkenine değer 2 atayacağız. Yani bu sıralama önemli. Ne yaptık? Değer 1'i gönderdik. A içerisine aldık. Değer 2'yi gönderdik. B içerisine aldık. Ve sonuç değişkeni içerisinde de toplama işlemimizi yaptık. Daha sonra sonucu geriye gönderdik. Çalıştıralım bakalım. 68 sayısını elde ettik. Yani arkadaşlar artık dışarıdan biz değer gönderip buradaki fonksiyon içerisinde işlemler yapabiliriz. Burada arkadaşlar nasıl kullanabiliriz? Örneğin birçok sensör kullanabilirsiniz Arduino'da. O sensörlerden gelen değerleri okuyup istediğiniz fonksiyona yönlendirerek işlemler yaptırabilirsiniz. Şimdi biz buraya parametre ekledik ama sadece geri değer döndürende mi parametre kullanabiliyoruz? Hayır arkadaşlar, void olanda da biz parametre kullanabiliriz. Şöyle değişikliklerimize bakalım. Void topla dedim. Yine AB sayısını dışarıdan alıyorum. Bu şekilde artık burada void olduğu için ekrana direkt yazdıramıyorum. Ne yapacağım? Şöyle siliyorum.
Ne yapıyorum arkadaşlar? Ben burada çağırıyorum ismiyle. Topla değer 1 değer 2'yi gönderdim parametre olarak. Aşağıya geldim. İşlemi yaptım. Artık burada return'e ihtiyacım yok. Çünkü geriye değer döndürmeyeceğim zaten. Sildim. Ne yapacağım? Serial nokta println diyorum. Parantez aç kapa diyorum. Ne yazdıracağım ekrana? Sonucu yazdıracağım. Çalıştıralım bakalım. Yükleme tamamlandı ve 68 sayısını elde ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz void veya integer veya float türünde fonksiyonlar tanımlayabiliyoruz ve bunlara parametre gönderebiliyoruz. Arasındaki farkları da bu şekilde işlemiş olduk.